I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk Metin, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konumuz Xiaomi'nin üretmiş olduğu Mi Vacuum Cleaner Mini. Daha önce biliyorsunuz bunu şarjlı süpürgesini kanalımda incelemiştik. Hatta onu izlemeyenler kanalımdan o videoya ulaşabilir. Biz o ürünü kullandıktan sonra çok memnun kaldık. Ben araç için bir süpürge almak istiyordum. Araştırdığımda bu süpürgenin o süpürgeyle aynı değerleri verdiğini gördüm. Muadillere bakmaya hiç gerek yok. O yüzden direkt bu ürünü tercih ettim. Bu ürünü almamdaki sebep ise arabada kullanmak istiyorum. Ben arabayla çok uğraşan bir insanım. Çok titizimdir. Yıkamadan geldikten sonra mutlaka bir kat iç dış üstünden bir de ben geçerim. Süpürge konusunda hep sıkıntıya düşüyorum. Onu da bununla çözmek istedim. Yani sürekli aracımda duracak bir cihaz olacak bu. Özellikle yazlığa gittiğimizde işte denize gidersiniz, gelirsiniz, bilirsiniz ki araba kum içindedir. Ve bu o tarafta bana çok yardımcı olacak. Şimdi ufak bir kutu açılımı yapacağız beraber. Bayağı heyecanlıyım. Aşağı yukarı bir hafta oldu, incelemek için bekletiyordum. Açmadım. Şimdi kutu açılımını beraber yapacağız ve ufak bir testle de ürünü incelemiş olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımımıza geçiyoruz. Naylonumuzu bir çıkartalım. Gene çok hoş bir kutusu var her zamanki gibi. Kutumuz çok zarif, çok güzel bir şekilde açılıyordu. Kutu içeriğimizde bir adet süpürgemiz, bir adet tip A'dan tip C'ye şarj kablomuz, bir tane küçük fırçalı başlığımız mevcut.
Bir adet bataryamız var. Bataryamız kaç wattlıkmış? 10 wattlık bir batarya mevcut içerisinde. Çok güzel. Batarya çıkmasına sevindim. Bir tane de dar alanlar için süpürge başlığımız mevcut. Başka bir de klasik kullanma kılavuzumuz. Hangi dillerde olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen sadece Çince vardır yine. Ya o Türkçesi de varmış. Şaşırdım. Evet, Türkçe kullanım kılavuzu da var. Evet, başka bir şey yok. Kutu açılımımız bu kadardı. Şimdi ürünün genel özelliklerine geçelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi ürünü incelemeye. Ürüne şöyle genel bir bakış attığımız zaman mat beyaz, gene diğer süpürgede de olduğu gibi mat beyazı tercih etmişler ve gayet başarılı duruyor. 26 santim uzunluğunda, 5,5 santim çapında ve 500 gram ağırlığa sahip. Gayet kullanışlı, portatif. Taşınması da çok kolay. Yalnız beni hüsrana uğratan noktalardan bir tanesi bir taşıma çantasının olmaması. Zarif, kibar bir çanta veya kılıf yapılabilirdi diye düşünüyorum. Ama onun haricinde saklaması kolay olacak. Özellikle aracımda kullanacağım için ya torpido ya da yan cep tarafına çok rahat şekilde kullandırabilirim diye düşünüyorum. Teknik özelliklerine gelecek olursak 120 Watt 13.000 Pascal çekim gücüne sahip. Gayet başarılı. Diğer süpürgede de aşağı yukarı bu veriler vardı. Ama bu el süpürgesi olduğu için eminim biraz daha düşük olacaktır. 2000 mAh bataryaya sahip. Aşağı yukarı 1,5 saatte fulleniyor. Birinci seviyedeyken 30 dakika, ikinci seviyedeyken 10 dakika kullanım süresi sunuyor. Bu da araç için özellikle gayet yeterli olacaktır. Ürünün kullanım şekline gelecek olursak, daha doğrusu temizleme şekline gelecek olursak çok kullanışlı ve çok basit bir temizleme yöntemi var. Şurada görmüş olduğunuz mandalı aşağı doğru çekip kilidi açıyoruz ve bastığımız zaman kapağı açılıyor. Bu şekilde hiç çektiğiniz kirlerle temas etmeden çok rahat boşaltabiliyorsunuz. Filtre temizliğine gelecek olursak bu şekilde kapak dönüyor ve filtre çıkıyor. Filtre konusunda da gene çok başarılı HEPA filtreyi kullanmışlar. Burada süzgeç gibi bir şey var. Bunu buradan çekiyorsunuz ve filtreye ulaşıyorsunuz. Dışında da bir tane gene metal süzgeç gibi bir filtre var. Bunu yıkayıp temizleyebilirsiniz. Fakat HEPA filtreyi yıkamayı tavsiye etmiyorlar. Bütün özelliğini kaybediyormuş. Siz de buna dikkat edersiniz. Bunu temizledikten sonra tekrar aynı şekilde yuvasına oturtup süpürge başlığımıza takıyoruz. Ve motor kısmına bu şeyi yerleştiriyoruz.
Yani gayet basit bir temizlemeye sahip. Başlıklara gelecek olursak bir tane uzun bir başlığımız var. Bu koltuk araları için veya işte erişilmesi zor bu kapı kenarları vesaire oralar için bu başlık kullanılacak. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Bu uzunluğa erişiyor. Gayet başarılı. Bunun ucuna tekrar bu koltuk fırçasını da takabiliyorsunuz isterseniz. Daha uzun oluyor. İşte halıları vesaire aracın oraları temizlemek için gayet başarılı. Ama daha kısa kullanmak isterseniz direkt bu da ucuna takılabiliyor. Bu şekilde kullanıma hazır. Diyelim şarjı bitti. Powerbank'ten veya araç şarjından da şarj edebilirsiniz. Bu ürün yani tam bir arabada kullanılmak için yapılmış diyebilirim. Şimdi ufak bir demo hazırlayacağım. Yani ne kadar anlaşılır bilmiyorum ama en azından orada bir genel bakış yapmış oluruz. Şimdi beraber geçelim bir test aşamasına. Evet arkadaşlar, testimizi bitirdik. Ben teste gayet başarılı buldum. Arabada da bana yeteceğinden eminim. Şimdilik süpürge hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Gayet memnun kaldım. Eğer araç için almayı düşünüyorsanız tavsiye ederim. Fiyatı sadece biraz daha uygun olsaydı daha çok sevinirdim ama artık günümüz şartları, süpürgelerin fiyatları da bayağı arttı. Uzun zamandır araştırdığım için hem ev için hem de araba için aşağı yukarı fiyat ortalamaları 300 ile 600 arasında değişiyor. Bu da ortalama bir rakama sahip. Eğer alacaksanız ben tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.